Rowenta Compact Power elektrik süpürgesi elimizde mevcut. Cihazın çekmediği şikayeti var. Buradaki düğmede de bir basmamazlık var. Bakın yanlardan vidalar atmışlar. Burası bir saçma. Bununla da ilgileneceğim. Yani yay basmıyor. Buralar bantlanmış. Onlara da bakacağız. Öncelikle şu filtre olan kısımları açıyorum. Kontrollerimi sağlıyorum. Bakın üst taraf olduğu gibi toz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu filtreleri temizlemezseniz, bu makineleri bu şekilde kullanırsanız bu makinelerden hiçbir şey beklemeyin. Şimdi öncelikle filtre temizleme kısmından başlayacağım. Bakın bunu yıkamayacağım. Buna basınçlı hava tutacağım. Ortalama 6 ila 8 bar havası. Şu an ben çatı arasında olduğum için burada hava sıkmam mümkün değil. Çatıya çıktım. Burada havayı basıyorum. Az bir şey de sizin için kameraya çekiyorum. Alt taraflardan şekiller bir şeyler çıkıyor. Sürpriz yumurta gibi musluk şekilleri çıktı. Neyse orayı kısa şekilde atlıyorum. Gerekli temizliği yaptım. Filtreyi de artık yerine takıyorum. Şimdi filtremi önlü arkalı güzelce temizledim. Başka ne var diye bakıyorum. Burası da böyle bir hazne. Anlamadım. Suyla da mı yıkanıyor? Sanki öyle bir şeyler var. Buraları kapatıyorum. Makinenin iç taraflarındaki bölgelerde, içerideki filtrelerde de kirlilikler var. Makineyi de çatıya çıkartıp güzelce hava tutup oraları da temizleyeceğim. İçteki filtreyi de çıkartacağım tabii ki. Şu banttan da bir kurtulmak istiyorum. Burası neden bantlanmış, bir bunu çözmeye çalışalım. Ben genelde bantlı şeylere biraz karşıyım. Kusura bakmayın. Hani orayla ilgilenme deseniz bile ben bir şekilde ilgilenmeye çalışıyorum. Bantı söküyorum. Çıkarttım. Herhangi bir yırtık bir şey göremedim. Hortumun sağına soluna bakıyorum. Herhangi bir patlak göremedim. Kırık göremedim. Karşı tarafa bakıyorum. Oradan da herhangi bir kırıklık göremiyorum. Ya bu niye bantlanmış düşünüyorum. Bir yerine taktım, çevirdim. Kilitledi. Sıkı da kilitledi. Gelmiyor. Gelmiyor. Arkadaşım bunu neden bantladın? Yani emin olun bunu içeriye soktuktan sonra döndürmeyi muhtemelen bu kişi bilmiyor. Bu boruyu içeriye soktuktan sonra bir 15-20 derece çeviriyorsunuz ve kilitleyeceksiniz. Bu bakın filtrenin halini görün. Leş gibi, toz içinde. Bu makine ne yapsın? Nasıl çeksin? Bunu da çatıya çıkartıyorum. Temizliyorum. Temizledim ve yerine takıyorum. O bölgeleri de yıkamadım tabii ki. Hava tuttum, basınçlı hava.
Şimdi şu hazneyi bir oturtalım. Bu haznenin normalde yukarıdan kilitlenmesi lazım ama kilitlemiyor. Orayla da ilgilenmek istiyorum. Sağdan soldan vidalar atmışlar. Yani yay buraya basamıyor. Neden basamıyor? Öncelikle vidaları çıkartıyorum. Sanki bu vidalar biraz uzun olmuş. Yani biraz da baktığım zaman merkezde değil vidalar, dikkat edersiniz. Merkezin üst tarafına atılmış. Yani yayın olduğu kısma atılmış. Şimdi bu vidaları yayın olduğu kısımlara atarsanız yay yeteri güçlüğü size veremez. Ya da yeteri mukavemeti size veremez. Yani bunun en basit yolu aslında plastik tırnağın kırılan yerlerine vida atmanız gerekiyor. Vidanın uzunluklarını gördünüz. Ekstra vida o engelliyor. Öncelikle buralar için kısa vidalar ayarlıyorum. 2 tane kısa vida atacağım ve merkezlemelerini değiştireceğim. Şimdi herkes tamirci olabilir. Ben tamirci zaten değilim. Ama biraz mantık yürütmeniz gerekiyor. Oraya vida atarsanız o yayın mukavemetini alamazsınız. Onun için ben merkezlemenin olduğu yerlerden deliklerimi deliyorum. Deliklerimi deldiğim yerdeki çapakları bir falçata yardımıyla kazıyorum ki kenarlardan sıkıştırma yapmasın. Hatta ve hatta hem dış plastik hem iç plastiğe vida atmanıza gerek yok. Gerekirse içteki kısmı boş pim girecek şekilde de bırakabilirsiniz. Yani dışarısının tutması yeterli olacaktır. Tam tersini de düşünebilirsiniz. İçeridekinin tutması yeterli olacaktır. Şimdi ben vidaların merkezlemesini sağlamaya çalışıyorum. Bunu en güzel ve en kolay nasıl sağlarsınız? Bu pislik haznesini yerine koyarsınız. Tırnağın yakaladığı yerde denk getirirsiniz ve vidaları merkezden atarsınız. Bakın burada onda 1, onda 2'lerin önemi var. Peşinen söyleyeyim. Şimdi ben gerekli ayarlamaları çekiyorum. Biraz sonra nasıl çalışacağını göreceksiniz. Bakın karşıdaki delikleri, vidaların deldiği delikleri, dış açtığı yerleri ben açıyorum. Yani buna vida tutmasının bir anlamı yok. Tutmasın. Hiç gerek yok. Vida orada milde döner gibi dönsün. Çünkü bunun dışındaki kısım zaten vidalı da olacağı için sistemi çalıştıracaktır. Aynı şekilde gördüğünüz gibi. Bakın yay kısmı yukarı aşağı oynuyor. Şimdi tam merkezlemeyi kontrol ettiğim zaman tutuyor. Herhangi bir problem yok. Gayet merkezlememiz iyi olmuş. Karşı tarafı tam 0'a 0 yakalıyor. Biraz fazla zorladım galiba. Sıkıntımız yok. Makineyi deneyeceğiz. Makine bakalım motoru çalışıyor mu bu arada.
Boruyu yerine takıyorum. Bantlamıyorum. Hafif sağa çevirip sıkılaştırıyorum. Cihazı şimdi fişe takacağım. Burada da bir ileri geri aparatı varmış ama neyse, o beni ilgilendirmiyor. Cihazı fişe takıyorum ve makina çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. Gayet de güzel çekiyor. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla. Rowenta.